İlim, amel, ihlâs. Başka çâremiz yok. Vakitlerimizi çok iyi değerlendireceğiz. Ömrümüz az kaldı. Ne zaman öleceğimiz belli değil. İmanımızı nasıl kurtaracağız? Milletin imanı düşünürsek Allah bize iman selameti verir. Millet gitsin gümbürtüye, cehennemin dibine kadar yolu var. Ne karıma, ne kızıma, ne kimseye, ne komşuma, ne akaid dinle diyen var, ne namaz kıl diyen var, sohbete tebliğ eden yok. O zaman Allah da sana acımaz yani. Sen kimseye acımıyorsun ki ya. Merhametli olalım. Acımanın, yani merhamet nedir? Sabah namazında çocuğunu acıyıp da geç yattı zaten, uyusun biraz yavrum deyip, deyip de namazı kaçırtırsan, geçirtirsen bu acımak mıdır? Attın onu seksen sene cehenneme. Acımış mı oldun çocuğa şimdi? Erken yatsaydı, ne yapsaydı? Kalksın, kılsın, yatsın bir daha. Bizden işrak bekle, kuşluk bekle de demeyiz. Madem farzları kılsa kurtarır diyoruz zaten. Onun için kalksın, kılsın. Ama uykusu bir kere açıldığı zaman daha uy- uyuyamıyormuş. Daha iyi uyuyamıyorsa işrak bekle. Uyuyamadı, kuşluğu da beklesin. Zikre devam yani. Bin kere la ilahe illallah desin, hemen uykusu gelir. <laughs> Biraz Kur'an okusun, hemen uykusu gelir. Onun için acımak Allah'ın dinine milleti döndürmekle olur. Acımak efendim e, daha küçüktür, daha çocuktur, daha gençtir diyerek günahlara göz yumarak, farzları, vacipleri terk etmelerine müsamaha göstererek acımak olmaz. Yani Mevla ona cehennem va- vaid ediyor, tehdit ediyor. Buluğa ermiş, mükellef olmuş, ergen olmuş. Hala efendim çocukcağız. Kaç yaşına? on sekiz. on yedi çocukcağız. Nasıl oluyor on sekiz, on yedi çocukcağız? Olmaz böyle acımak. yedi yaşında namazı emredin buyuruyor. on yaşında hafif hafif okşayın buyuruyor. Vadribûhum alâ ne aşrı. Ne on yaşı ya? yirmi yaşında gelen çocuklar namaz kılmıyor evde, ocakta. Bu nereye gidiyor? Efendim kardeşlerim.